Merhaba değerli arkadaşlar, SLG Ahşap Tasarım kanalımıza hoş geldiniz tekrar. Ürünümüzü şöyle ekrana yakınlaştırarak bir incelemeye çalışalım. Altına lazer baskı logomuzu işlemişiz. Biraz kötü çıkmış ama SLG diye ya ben görüyorum, ekrandan görünüyor mu bilmiyorum. <clears throat> Şu ağaca verdiğimiz kavisli şekil şerit testerenin marifeti. Bu da ahşap tornanın marifeti malum. Adını söylemedim. Yani biliyorsunuzdur zaten, yani çiçek koyuyoruz. Çiçeklik. Vazo diye de biliniyor. Evet. Mekanımız, çalışma atölyemiz, SLG Ahşap Tasarım Galerimiz Uşak Eşme'de. Uşak Eşme nerede? Denizli, Manisa, Afyon, Kütahya arasında kalıyor. Uşak, İzmir-Ankara yolu üzerinde fazla büyükçe olmayan küçük şirin bir şehrimiz. Tabii Eşme benim bulunduğum ilçede, Uşak'a 65 kilometre uzaklıkta. Eşme, Uşak'la Denizli'nin tam ortası. Hatta İzmir-Ankara seyahati yapanlar Manisa Kula'dan sonra Uşak'a gitmektense Eşme Uşak yaparlarsa yine güzergah üzerinde bizlere ulaşabilirler. Her birinize teşekkür ederim demeden önce şu çiçekleri bir koyalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın.